Kıymetli Elmalılar ve hanım kardeşlerim. Anadolu Gençlik Derneği Elmalı temsilciliğinin düzenlemiş olduğu Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme sevgi konulu konferansımıza hoş geldiniz der, saygılar sunarım. Sözlerime başlarken hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Kutlu doğum haftamız mübarek olsun. Kutlu doğum yüreklerimizin, ülkemizin, İslam aleminin ve bütün insanlığın merhametle onarılmasına vesile olsun inşallah. Saygıdeğer davetliler, aziz misafirlerimiz. Biz muhabbet ile Muhammed'i birleştirmiş, muhabbet ile Muhammed'i asla birbirinden ayırmayan bir kültürün ve medeniyetin çocuklarıyız. Bir sözle ifadeyle, Muhammed'den muhabbet oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbet ne hasıl? Amacımız bu muhabbeti bilgiye, marifete, tanımaya, tanışmaya, anlamaya ve yaşamaya dönüştürmektir. Böyle olduğu içindir ki her yıl bizi biz yapan, değerimizi yeniden inşa eden bir konuyla huzurunuza çıkıyoruz. Şöyle ki yüce milletimiz tarihi geçmişinde uzun yıllardan bu yana Peygamberimizin doğumunu büyük bir coşku ile kutlamıştır. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu doğumunun bin dört yüz kırk birinci yıl dönümünün cennet vatanımızı huzur ve mutluluğuna, Necip milletimizin birlik ve beraberliğine, bütün insanlığın hidayetine, Müslümanların da peygamber ahlakına ve yaşantısına yönelmesine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyor. Hepinize gecemize şeref verdiğiniz için teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.